Gençler hoş geldiniz. Bugün olasılık testi çözeceğiz. Basit bir test zaten. İlk test olduğu için konuyu daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. O yüzden direkt yeni nesil tarzında soruya giriş yapmak istemedim. Bir test çözeceğiz zaten. Kaç soru var hemen şöyle bir göz gezdireyim. Toplamda 10 tane soru varmış. Hemen başlayalım. Ne diyor? İçeriği dışında özdeş 6 matematik ve 4 İngilizce kitabının bulunduğu bir raftan rastgele çekilen bir kitap için olası durum sayısı nedir? 6 tane matematik, 4 tane İngilizce olduğuna göre toplam 10 farklı durum var. Cevabım B şıkkı olacak. İkinci soru, 1'den 10'a kadar dahil numaralandırılmış özdeş toplar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilecek bir topun üzerinde yazılı sayı ile ilgili olarak asal sayı olması bir olası durumdur. Doğru, çünkü 1'den 10'a kadar asal sayılarım var. Olası durum sayısı 10'dur. O da doğru, çünkü 1'den 10'a kadar 10 tane topum var. Tam kare sayı olması olası durumlardan değildir. Yanlış, 1 ile 10 arasında 1 kere 1, 2 kere 2 ve 3 kere 3'ten gelen 1, 4, 9 sayıları tam kare olduğu için bunlar da bir olası durumdur. Üçüncü öncülüm yanlış. İrrasyonel sayı olması bir olası durumdur diyor arkadaşlar. Hayır. 1'den 10'a kadar herhangi bir irrasyonel sayı olmadığı için böyle bir olası durumum da yok. Kaç tanesi doğru oldu? Birinci ve ikinci öncülüm, yani B şıkkım. Üçüncü soru. İçinde 9 kırmızı, 6 mor, 3 mavi ve 10 sarı özdeş topun bulunduğu bir kutudan rastgele çekilen bir topun hangi renk olma olasılığı daha fazladır? 9 kırmızı, 6 mor, 3 mavi, 10 sarı olduğu için sarı topların sayısı diğerlerinden daha fazla. Yani cevabım D şıkkı. Dördüncü soru. Matematik sözcüğündeki harflerin her biri eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir kartın çekilmesi olayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Olası durum sayısı 9'dur. Bakalım. M, A, T, E, M, A, T, I, K. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hakikaten 9 tane harf var. Demek ki olası durum sayısı 9'dur. Doğru. A harfinin yazılı olması ile T harfinin yazılı olması eşittir. Bakıyorum 2 tane A var. Aynı şekilde 2 tane T var. O zaman 2'ye 2'den ikinci öncülüm yani B şıkkında doğru. Üzerinde sesli harf yazma olasılığı sessiz harf yazma olasılığından daha azdır. Kaç tane sesli harfim var? 1, 2, 3, 4. 4 tane sesli harfim var. Toplam 9 harfli, demek ki 5 tane de sessiz harfim vardır. 4 5'ten daha az olduğu için, daha küçük olduğu için daha azdır ifadesi de doğru oluyor. K harfinin yazma olasılığı en azdır. Bakıyorum K harfinden evet bir tane var. Ama mesela E harfinden de bir tane var. O zaman K en az olmuyor. Mesela E de en az. Sadece tek başına değil. O yüzden cevabım D şıkkı oluyor. Aşağıda bir sosyal medya çekilişinde bir kişiden istenen gönderiye yapılan yorum, beğeni ve paylaşım sayıları sırasıyla X, Y, Z olarak verilmiştir. Bu gönderiye yapılan yorum, beğeni ve paylaşım sayılarının toplamı 100'dür. Üçünün toplamı 100'müş arkadaşlar. Şuraya hemen notumu alayım. Bu çekilişle katılımcıların arasından rastgele seçilen bir kişinin yorum yapan bir kişi olma olasılığı, beğeni yapan bir kişi olma olasılığından fazla. Neymiş? Yorum sayısı Neyden fazlaymış? Beğeniden. Daha çok yorum almış demek ki. Ve paylaşım yapan bir kişi olma olasılığından daha azmış. Aynı şekilde bu arada yorum sayısı neyden daha azmış? Paylaşım yapandan. Paylaşım. Şuraya hemen paylaşımı da yazayım. Bu durumda paylaşım da yorumdan fazla. Yani baş harfleriyle gösterecek olursam P paylaşım en fazla, sonra yorum, sonra beğeni demektir. Ve üçünün toplamı da 100 olacakmış. Buna göre paylaşım yapan kişi sayısı en az kaçtır diyor. Neden? En fazlayı sorsaydı şöyle 1 yazardım, 2 yazardım, 97 yazardım. Çok daha basit olurdu. Ama bunu istememiş benden. Onun yerine bana ne diyor? En azı bulmaya çalış diyor. Şimdi 100'ü 3'e böldüğümde 33, 33. Hani bir 33 daha yazarsam 99 oluyor. Onun yerine 34 yazıyorum. Şöyle yazsam 34, 33, 33. Hani paylaşım yapana en az vereceğim ya. O yüzden 34 denedim. Yalnız şöyle bir şeyi gördüm. 33, 33'ten daha büyük veya daha küçük değil. Eşit olması lazım. O zaman şöyle yapıyorum. Buraya 33 değil. Bunu 32'ye çeviriyorum. Bunu bir tane azalttığım için 34'ü de bir tane artırıp 35'e çeviriyorum. Cevabım da B şıkkı Bursa oluyor. Şimdi geldim 6. soruya. 1'den 20'ye kadar toplar verilmiş. Yukarıda 1'den 20'ye kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu özdeş toplar bir kutuya atılıyor. Kutudan rastgele çekilen bir topun üzerinde yazan sayı ile ilgili olarak pıt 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 bir öncüller var. İfadelerin kaç tanesi doğrudur diyor. Her sayının gelme olasılığı eşittir. Doğru, çünkü toplarım özdeş. O yüzden birinci öncülüm doğru. Asal sayı gelme olasılığı çift sayı gelme olasılığından daha azdır. 1'den 20'ye kadar asal sayılarım kaç tane? Hemen bakalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. 8 taneymiş. Asal sayı gelme ihtimali 8. Çift sayı 1'den 20'ye kadar 10 tane olduğu için 8 10'dan daha küçük olduğu için daha azdır ifadesi de doğru. Yani birinci ve ikinci öncülüm doğru. Tam kare sayı gelme olasılığı 1 kere 1, 4, 2 kere 2, 4, 3 kere 3, 9, 4 kere 4, 16. 4 tane var. Hem 2 hem de 3'e bölünebilen bir sayı olma olasılığından daha fazladır. Hem 2'ye hem 3'e bölünen sayılar 6'nın katıdır. Yani 6, 12, 18. Kaç tane arkadaşlar? 3 tane. 4 3'ten daha fazla olduğu için olasılığı da daha fazladır. Üçüncü öncülüm de doğru. Çift sayı gelme olasılığı 10 tane. Tek sayı gelme olasılığı da 10 tane. Eşittir diyor. Gerçekten dördüncü öncülüm de doğru. Hepsi doğru olduğu için cevabım A şıkkı. Bir torbada bulunan özdeş 50 bilyeden 16 tanesi mavi, geriye kalanları kırmızı ve turuncudur. 50'den 16'yı çıkardığımda 34 kalacak. Bu 34 tanenin bazıları turuncu, bazıları kırmızıymış. Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin kırmızı renkli olma olasılığı en fazla. Hemen şuraya 16 tane mavi şeklinde de yazayım.
Gözden kaçmasın. Şimdi bunlar eşit olsa arkadaşlar 17 17 olur. Yalnız kırmızının sayısı daha fazla olacağı için şöyle yapalım. Bunu 18 yapayım. Bunu bir tane büyüttüğüm için bunu da bir tane azaltıyorum. 16 oldu. Yeni durum bu. En fazla olduğuna göre turuncu renkli bilye sayısı en fazla kaçtır diyor. Turuncuyu bakın 16 buldum zaten. Demek ki cevabım C şıkkı. Bu arada kırmızının sayısını artırırsam turuncunun sayısı ister istemez düşeceği için olabildiğince turuncuyu fazla tutmaya, kırmızıyı da az tutmaya çalışıyorum. 8. soru. Verilen bu şekillerden yapılmış atış poligonuna tek atış yapan bir kişinin isabet ettirdiği karenin boyalı olma olasılığı hangi şekilde en azdır? Şimdi şekillerin hepsinin boyutu aynı galiba. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen. Hepsinde 64 tane kare var. Ama pembe olanları tek tek saymalıyım arkadaşlar. Çünkü başka türlü yapamam. Bana diyor ki en az olanı bulacaksın diyor. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sırasıyla olan 1'den 8'e kadar olan işlemlerin toplamı nedir? 8 ile 9'u çarpıp 2'ye böldüğümde 36 sayısını elde ederim. Şimdi bunları tek tek toplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Burada 24 tanesi boyalı. Burada bakın 8 burası, 8 burası, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34, 36. Bu da 36 oldu. Zaten direkt şunu diyebilirsin. Hocam şekil 1'de şekil 2'de 36 çıktığı için pardon şekil 3 direkt A ve C şıklarını çizdim. Niye? Hem A hem C olamaz bir cevap. Şekil 4'ü sayalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 çıktı burası da. Ben 24 tane olanı mı vurmam daha kolay? 26 tane olanı mı? Tabii ki 24 taneyi daha zor. Bana da zaten en azı soruyor. O yüzden cevabım şekil 2 oluyor. 9. soru. Rakamların yazılı olduğu aynı özellikteki kartların, galiba kart olacak orası, aynı özellikteki kartların bulunduğu bir kutudan rastgele seçilen bir kartta yazan rakam için aşağıdakilerden hangisinin olma olasılığı en fazladır diyor. Daha fazladır. Rakamların 0'dan 9'a kadar olduğunu biliyor olman lazım. Pozitif çift sayı olma ihtimali diyor. 0'dan 9'a kadar 5 tane pozitif çift sayı var. 4'ten büyük sayma sayısı diyor. Ne var? 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8, 9. Bunun da 5 ihtimali var. Asal sayı olma ihtimali diyor. 2, 3, 5, 7. Buradan gelecek ihtimal sayısı 4. 5'ten küçük sayma sayısı olması diyor. 1, 2, 3, 4. Buradan gelecek ihtimal 4 tane. Şimdi A ve B şıklarında 5, 5, C ve D'de 4, 4 buldum. Demek ki A ile B'den birini yanlış yapmışım. Kontrol ediyorum. A şıkkında pozitif çift sayı olma olasılığı yazıyormuş. Ben ne yaptım? Aldığım sayılar 0, 2, 4, 6, 8'di ama 0 pozitif olmayacağı için bu demek ki burası aslında 5 değil 4 taneymiş. Demek geriye kalan tek seçenek B olduğu için B'yi işaretliyorum.
Bakın gözden kaçırdım pozitifi. Çift sayıya odaklandım. 5 tane dedim. Aman dikkat edin. 10. soru. Bir okulda 20 öğretmen, 140 erkek öğrenci ve 140 kız öğrencinin isimlerinin yazılı olduğu listeden rastgele bir isim seçilmesi deneyi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Seçilen bir ismin kız öğrenciye ait olma olasılığı bir öğretmene ait olma olasılığından fazladır. Tabii ki 140 tane kız öğrenci var, 20 tane öğretmen var. Kız öğrencinin gelme ihtimali daha fazla. Seçilen ismin bir erkek öğrenciye ait olma olasılığı bir kız öğrenciye ait olma olasılığı eşittir. Çünkü kız öğrenci ile erkek öğrenci sayımı eşit. B de doğru. Seçilen ismin erkek öğrenciye ait olma olasılığı bir öğretmene ait olma olasılığından daha azdır. Olamaz böyle bir şey. Çünkü 140 tane erkek var, 20 tane öğretmen var. 140 20'den büyük olduğu için daha az değil, daha fazla olmalıydı. Demek ki cevabım C şıkkıymış. Ben yine de D'yi okuyayım. Seçilen bir ismin öğretmene ait olma olasılığı 20 kişi, bir öğrenciye ait olma olasılığından 280'den daha azdır. Zaten az demiş. Demek ki sonuncu cümle doğru. Cevabım C'miş. Problem yok. Arkadaşlar bu videonun da bu testin de sonuna geldim. Bir sonraki testte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanalın desteğe ve sizlere ihtiyacı var. Bu hafta ve önümüzdeki hafta okul müfredatına göre olasılık konusunu işleyeceğiz. Yani her gün birer tane test çözeceğiz. Büyük ihtimal bu hafta kolay ve orta düzeydeki testler. Önümüzdeki hafta artık olasılığı iyice pekiştirdiğini düşünerek LGS tarzında yeni nesil testlere, sorulara bakacağız. Dediğim gibi kendine çok iyi bak. Yarın inşallah görüşürüz.